Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 12'lik hisse analizimizin 7. sırasındaki hissedeyiz. Bu hissemizin grafiğini analiz edeceğiz ve bugünkü yükselişindeki manaya bir bakmaya çalışacağız. Evet, grafiği açmadan önce yasal uyarı metnimizi görüyorsunuz. Bu metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Hissemizin grafiğini açtık. Grafiğini açtığımız zaman gördüğümüz çok net bir şey var. Bu hisse ne yapmış? Yaklaşık 2 haftadan beri aşağıya doğru düşmüş. Bu hisse düşse düşse nereye kadar düşecekmiş? Öncelikle bir bakalım isterseniz. Bu hissemizin düşebileceği bir ve iki tane yer var. Yani ya bu buraya kadar düşecek, şu kısma kadar ya da bu kısma kadar düşecek. Geliyoruz. Hissemizin dün en son aşağıda dokunduğu yere bir çizgi koyuyoruz. O çizgi nereye tekabül ediyor? Hemen geldik. O çizgimizin geçtiği yer işte buradaki ilk dip noktamız. İlk demek de yanlış olur. Daha öncesi de var fakat burada bariz gözüken bir dip noktası var. Diğer dip noktamız neresi? Diğer dip noktamız da bizim, hemen rengini onda mavi yapalım, 54,13. Yani hissemiz düşerken ne yapacak? Ya 60,88 seviyesinden yukarı dönecek ya da çok daha aşağıya gidip 54,13 seviyesinden yukarı dönecek. Ortada hiç mi bir yer yok diye soracak olursanız elbette uğraşırsak ortada da bir yerler bulabiliriz. Mesela şu kırmızının olduğu yer, şu kısmı da bulabiliriz veya şu çıkıntıyı da bulabiliriz. Daha aşağıya bakmaya gerek yok. Nihayetinde bulunduğumuz yer bizim 3, 6, 9, 10, cumartesi pazarda koyalım. İşte 2 haftayı bulan bir yerden biz bugün döndük. Peki ne kadarlık bir düşüşten sonra dönmüşüz? Ona bir bakalım isterseniz. Şöyle aşağıya doğru koyduk cetvelimizi. Ne etti? %20 oranında biz değer kaybetmişiz. Kaç gün içerisinde? Burada yazan gün sayısı 14 gün. 14 günde %20 değer kaybını zaten yaşamışız. Bundan dolayı artık dönme vakti gelmiş bu hissemizde. Yani %20 çok azımsanacak bir rakam değil. Gayet normal bir rakam. Hissemiz zaten gerektiği kadar güzel yükselmiş ve bu yükselişinin ne yapmış? Sadakasını vermiş veya işte bedelini ödemiş ve düzeltmesini yapmış. Düzeltmeyi daha da aşağıya doğru yapmış olsaydı bu sefer kalitesinden de ödün vermiş olacaktı. Nihayetinde büyük bir zirve oluşturmuş kendine. İnse inse bir önceki zirveye inmesi beklenir. Bir önceki zirvenin de bir miktar daha aşağısına inmiş durumda. O yüzden bu seviye şu an için yeterli görünüyor ve bir önceki zirvemiz bizim 63'müş. Bugünkü zirvemiz de 63,15. Dünkü kapanış seviyesinin de üstündeyiz. Dünkü dip noktasının da bugünün dip noktası daha yukarıda. O yüzden hissemizin artık dönüş yaptığını düşünmekteyim. Bizim 3 indikatörümüz de al sinyalini henüz vermediler. Çünkü bu beyaz çizgimizin üstüne yeşil mumun çıkmasını bekliyorlar. Eğer yeşil mum biraz daha çıkarsa, özellikle 65 TL seviyesine falan gelirse diğer indikatörlerimiz de ne yapacak? Al sinyali vermiş olacaklar. Yarın endeksimiz pozitif olduğu sürece bu hissemizin yukarıya doğru güzel hareketlerle, hacimli sıçrayışlarla yükseleceğini düşünmekteyim. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Özellikle de inşallah endeksimiz yarın yukarı gider. Endeks yukarı gitmeden biliyorsunuz analizlerimizin gerçekleşme olasılığı çok fazla düşüyor. Dedik, söyleyebileceğimiz başka bir şey yok. Sözü uzatmaya da gerek yok. Kanalımıza abone olmayan varsa abone olabilir. Beğen linkine tıklarsanız da memnun oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.